Bunu sana hediye ediyorum. Sana da hediye ediyorum. Sana da hediye ediyorum. Ben kimim? Hacılar Belediye Başkanı. Hacılar ilçesinin öğrencilere hediyesi bu. Tamam mı? Bunu veriyorsunuz yayıncılara.
Şanslı şehirde yaşıyorsunuz.
Tamam mı? Bunu yayıncılara, abilere veriyorsunuz. 75 lira indirim yapıyor ya da 75'lik kitap neyse bedava alıyorsunuz. Tamam? Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Okuyun ama alın okuyun, tamam mı?
Hayırlı olsun.
Ağlamadan, sızlamadan.
Yok. Küçükler için. Değil mi? Terliyim diyor yaklaş. Baktınız mı kitaplara?
Evet, baktık.
Savaş ve barış. Evet. Evet, an itibariyle Kayseri 7. Kitap Fuarı açıldı. Açılış konuşmalarında çok kıymetli yazarlarımız da aramızdaydı. İlber Ortaylı Hocam, Nurullah Genç gibi hocalarımız da buradaydı. Bu kitap fuarı 20 Ekim'e kadar sürecek. 400 üzerinde yayın evi, 500 üzerinde tabii ki yazarlarımız var. Görüldüğü gibi öğrencilerimiz, gençlerimiz alandalar. Biz bu fuarın emek veren herkese teşekkür ediyoruz. Her yaştan, her gruptan insanların rahatlıkla kendilerine has yayınları bulabileceği bir kitap fuarı. İnşallah bu senede rekorları hem egale edeceğiz hem de geçeceğiz diyoruz. Milyonun üzerinde ziyaretçi ki ilk dakikadan itibaren de burası doluyor, taşıyor. İnşallah bu rekor egale edilecek. Memduh Başkanıma, Sayın Valimize, Gökmen Çiçek Valimize, tüm ekiplere teşekkür ediyoruz. Peki biz ne yaptık Hacılar Belediyesi olarak? Biz yine geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi gençlerimize, bu fuara gelen ilçemizden öğrencilerimize bu hediye çeklerini hediye ediyoruz ve okullarımıza bu dağıtımları yaptık. Şimdiden de bu gençlerimize, ilçemizden gelecek gençlerimize de bu hediye çekleriyle kitap almalarını, kitaplıklarını genişletmelerini tavsiye ediyorum. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Emeğe geçen herkese teşekkürler. 20 Ekim'e kadar bütün Kayseri'yi buraya bekliyoruz. Otobüsten getiriyoruz hacılardan. Ayşe Akar'ın Dünya
Çıktığı zaman etraf bildiğiniz üzere yoğun bir duman kaplıyor. Lazer sistemi yoğun dumanda bile çok net bir şekilde görüntü elde edebiliyor.
Ekrem bize her zaman yanımızda. Ekrem bize her zaman destek olur. Ekrem bize her zaman dua eder. Biz de Ekrem'e ve arkadaşlarına hediye çeklerini verdik. Aldınız değil mi hediye çek?
Aldık.
Nerede kullandınız mı?
Evet.
He?
Bir tane kitap aldım.
Hediye çekleriyle Ekrem kitabını da almış.
Yani yakalanmadan.
Lopus.
Bir isim. Bu ismin de Türk mitolojisinde
Boykot listesi. TÜGVA'ya teşekkür ederiz. Tekrar, tekrar, tekrar bunlara dikkat edelim inşallah.